Arkadaşlar burası bir sazlık. Günebakan orası. Burada inekleri gördüm. Gelip çekim yapmak istedim. Çoban da burada olsaydı daha güzel olurdu. Yani biraz bataklık falan. Buraları o benden daha iyi biliyordur. Yani karşıya falan geçerken en azından batmayalım. Şuraya bir deneyeceğim. Evet, geçtik. Sıkıntı yok. Drone uçuracaktım ama drone'u oradan uçurmak istemedim bir anda. Biraz daha yaklaşıp uçurmak istedim. İnekler çok güzel bir alana yayılmış, otluyorlar. Yani benim zaten sevdiğim yaşam bu. Köydeyken falan da çok otlatmışımdır. İnek, koyun, kuzu. Arkadaşlar burada bir yere düştüm. Şöyle göstereyim size. Buraya bir şey eşmiş. Ayakkabım geçti içeriye. Düştüm yani. İçeride inşallah bir şey yoktur. Isırmasın. Böyle otları yolarsam daha detaylı göreceksiniz. İşte böyle çekim yaparken otlar kapattığı için gözükmüyordu. O yüzden ayakkabım, yani ayağım daha doğrusu içeri düştü. Bir an dedim ne oluyor? Bazen tabii ki zor şartlarda da çekim yapabiliyoruz. Şimdi burayı çok bilmediğim için bundan dolayı aslında çobanı görseydim çobanın yanında çekim yapacaktım ki daha iyi biliyor buraları. Yani düşüp burada boş yere harcanmayalım. <laughs> Gel.
Yani şuradan bir geçiş olursa çok güzel olur diye düşünüyorum ama inşallah vardır. İnsan için geçme yeri olursa daha güzel olur. Ama işte öyle bir yer şu an burada gözükmüyor. Gayet bir bataklık. Gel. Sürünün birazı burada. Birazı da burada. Şu karşı tarafa nasıl geçebilirim diye düşünüyorum. Buradan geçiş yok. Ama nasıl geçebilirim? Oradan da geçemem. O zaman şöyle yapabilirim. Biraz buraya çekerim. Daha sonrasında aşağı tarafta bulabilirsem aşağıdan geçiş yapacağım oraya. Oradaki hayvanları da ayrı çekeceğim. Şu an burada bir drone kaldıracağım. Bakalım inşallah güzel bir çekim olur.